Elektrik kaynaklı yangınlar kısa devre, kıvılcım, voltaj kaybı ve aşırı ısınma gibi nedenlerle gerçekleşmektedir. Doğalgazın yangına neden olması için bir sızıntı olması ve bu sızan gazın tutuşması gerekmektedir. Gaz sızıntısının öncelikli nedenleri tesisat arızası, ocağın kendiliğinden sönmesi ve emniyetinin olmamasıdır. Yangın riski oluşturabilecek diğer bir malzeme ise tüp gazlardır. Kaçak olarak imal edilmiş ve markasız, standart dışı tüpler, tüpün uzman olmayan kişilerce doldurulması veya takılması gibi birçok etken yangın riski oluşturmaktadır. Isıtıcıların ve sobaların sarsıntıya karşı sabitlenmemesi, bacaların, boruların, ısıtma sistemlerinin yıllık bakımlarının yapılmaması, sobaların temizlenmemesi ve hatalı baca inşası gibi birçok etken yangın riskine neden olmaktadır. Petrol veya petrol ürünleri, benzin, tiner, gaz yağı, ispirto, boya gibi çoğu yanıcı sıvılar kendi başlarına veya herhangi bir afet durumunda büyük riskler oluşturmaktadır. Aynı zamanda tuz ruhu, çamaşır suyu gibi aşındırıcı sıvılar veya zehirli maddeler de düşüp saçılma nedeniyle hem yanıcı hem de zehirli gaz çıkarma özellikleri nedeniyle ciddi riskler taşımaktadır. Söndürülmeden yere atılan sigaralar, çocuklar tarafından kullanılan kibrit ve çakmaklar, mumlar, yanan ocak üzerinde unutulmuş kızgın yağlar, çabuk alev alan yanıcı malzemelerin ısı üreten soba, ütü, ocak ve benzeri eşyaların çok yakınına bırakılması ve ateşe meraklı çocukların bilinçsiz davranışları çok ciddi yangın riskleri doğurmaktadır.
Herkesin evinde uygulayabileceği basit tedbirler bulunmaktadır. Örneğin standartlara uygun malzemelerin kullanılması, elektrikli cihazların güvenli kullanımı, bakım ve kontrol, evimizde yangın dedektörünün ve yangın tüpünün bulunması, konuyla ilgili eğitimlere katılarak bilgilenmek bu basit tedbirlerin konu başlıklarıdır.
İlk olarak etraftaki kişiler uyarılmalı, ardından en kısa zamanda itfaiyeye haber verilmelidir. İtfaiyeye haber verdikten sonra uygun şartlar varsa ve eğitim alınmışsa yangına müdahale edilebilir. Eğer yangın küçükse ve çalışır durumda bir yangın söndürücünüz varsa P A S S kısaltmasına uygun bir şekilde yangını söndürmeye çalışın. Yangın söndürme cihazının üzerinde bulunan metal pimi zorlayarak çekin. Yangın söndürücünün hortumunu ateşin kaynağına doğru yöneltin. Yangına bir metreden fazla yaklaşmayın. Yangın söndürücüyü ateşe belli bir mesafede tutarak ve rüzgarı arkanıza alarak ateşin kaynağına sıkın. Yangın sönünceye kadar süpürür gibi yaparak sıkmaya devam edin. Bir kez sıkılan yangın söndürücü tam olarak boşalmasa bile tekrar doldurulmalıdır. Yangın büyümüşse mutlaka kaçmalı ve risk alınmamalıdır. Yangın yerine açılan tüm kapıları kapatın fakat kilitlemeyin. Dumandan boğulmamak için yardım gelene kadar eğilerek veya çömelerek ilerleyin. Mümkünse ağzınızı ve burnunuzu ıslak mendil veya bez parçasıyla örterek nefes alın. Daha sonra önceden belirlediğiniz toplanma alanına gidin. Giysileriniz tutuşursa derhal durun, yatın ve yuvarlanın.
Ellerinizle yüzünüzü kapatarak yerde etrafınızda dönün. Ateş sönene kadar yuvarlanmaya devam edin.